Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte e, <laughs>
Geber ya.
Minecraft Pocket Edition oynuyoruz. Yanımda Eşsiz Dörtler'den Uğur var.
Instagram'da abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Ben Uğur. Hey.
<laughs> Arkadaşlar e, Uğur kardeşimiz Minecraft olmayı bil <laughs> oynamayı bilmiyor.
Kardeşimiz de abi sen alayım mı? <laughs> Evet. Evet, bana öğretecek. Evet. Bir dakika. Evet, tamam, kapat.
Evet.
Başlıyoruz şimdi. MANYETİK OYUNCU. My world.
Yeni bir dünya kuralım.
Adını ben koyayım mı?
Koy. Abi.
Bak şimdi.
Tabii tabii.
Abi güzel ha. Bak bak.
<laughs>
Minecraft'ı bilmedim nereden belli değil mi? Şimdi ne diyoruz biliyor musun?
Ne?
Eee
Eşsiz dörtler dörtler koyacağız. Arkadaşlar ee, onun kanalı da çok güzel bir kanal. Eşsiz Dörtler kanalı.
Survivor mu?
Ya Survival.
Creative mi? Survivor.
<laughs>
Evet.
Ne demek istiyorsun? Ne yapsınlar bu videoya?
Abone olun arkadaşlar. Yazık bu arkadaşımıza ya. <laughs> Evet. Bizim videomuzu da izlemeyi unutmayın.
Evet, unutmuyorsunuz videolarını izlemeyi.
Evet, şu anda building terrain, terrain, generating world. Doom. Evet.
Evet.
Evet, şimdi nasıl hareket ettiriyor bana göster.
<laughs> Şöyle şöyle yaparak hareket ettiriyoruz. Şu an dünya yükleniyor şu anda.
Şu anda ne oluyor?
Ha, ağacın üstüne.
Al işte. O ne lan?
Ağacın üstüne koyduk.
Kare mi lan ağaç?
Evet.
Niye kare?
Minecraft anlamı bu. Şimdi ağaç kıracağım.
Neyse.
Ba basılı tutarak ağaç kıracaksın. Kır hadi.
Ya.
Evet. Uğur Bey oynuyor.
Arkadaşlar şu anda Mobizen'e çektiğimiz için e, bu tabletin sürümünde şey e, şey olmuyor.
Evet. Anam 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 anam.
Bizim şey kafalarımız gözükmüyor. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar.
Hadi git lan.
Nereye gidelim?
Gözüküyor.
Hani gözükmüyor.
Facecam koydum.
Sen koydun oğlum gerizekalı, niye koymadın?
<laughs> Hayır lan.
Koyalım mı?
Hadi hadi video başlatalım.
Tamam, şu anda altı tane mi oldu?
Hı hı.
Kırdım galiba.
Bir tane crafting table yap.
Nasıl yapılıyor?
Üç noktaya bas.
Şu nokta.
Bir crafting table'a bas.
Evet.
Şunları çevir.
Şuna bastım. dört çarpı kare.
Hı hı. Bak. Eşsiz dörtler gibi. Bas bas bas. Bir tane crafting.
Lan yeter mi? <laughs> yirmi dört tane yapıyor.
Ne bileyim oğlum.
Değil. Lan.
Tamam yaptım.
Baltaya yetmiyor şimdi.
Bana ne?
<laughs> Kır bir tane daha ağaç.
<laughs> Evet, şimdi sopa yapıyorum oğlum.
Aa, lava var.
Niye yaptım ki?
Şu lava girsene. Çok güzel oluyor bak girdiğinde.
Lan mı lan?
Evet.
Yemin et lan.
Ya.
Allahu Ekber.
Gir bakayım bir. Gir bak çok sıcak sıcak oluyor.
Gireyim mi lan?
Bak. Sıcak sıcak.
Bir dakika.
Evet sıcak sıcak.
Bir dakika. Giriyorum.
Sıcak sıcak. Oh gir bakayım.
Tamam anladım, bir dakika.
Gir. Gir sıcak sıcak gir. Gir sıcak sıcak.
Yaklaşmak istiyorum.
Gir sıcak sıcak. Oh çok sıcak. Oh çok sıcak.
Allah belanı girdim mi lan?
Oh çok sıcak. Çok sıcak. Su çok sıcak olur. Gir.
Allah belanı. Ah! Oh tamam çıktım şu anda galiba.
Çıktı ya.
Çıktım mı göremiyorum ki.
Çıktı ya. Hasar
Allah senin belanı. Tamam hadi kurtul.
Kırılabilirsin. Bekle.
Evet bir şey kurtulalım. Şarjımız bitmesin. Hmm.
Hadi.
Evet şimdi ağaç kırıyoruz.
<laughs> İnandı bir de ya. Arkadaşlar bu arada stres şarkı videoları istiyorsanız da aşağıdan like atmayı unutmayın.
Bizim size şarkı videosu unutmayın. Bay bay şaka.
<laughs> Oğlum.
Ben niye böyle yapmayı seviyorum?
Ne yapmayı?
Ses şarkı videosu videosu izlemeye hala abone, abone olmayı unutmayın. Bay bay demeyi çok seviyorum.
Niye?
Bilmiyorum. Evet. Allah belanı kaç kaç kaç.
Arkadaşlar bu arada e, pardon, yirmi bir, yirmi beş, yirmi üç Nisan var. E, yirmi üç Nisan günü hiçbir şey yok. <laughs>
Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu.
Evet.
Evet. Evet.
Bir şey buldum. Evde bir şey buldum.
Evet şu anda gidiyorum. O papatyalar. Papatya mı lan bunlar? Evet.
Ayçiçeği.
Evet. Bugün Tunan bana Minecraft öğretiyor. Ama şu anda yanımda bile değil. Allah belanı. İsa. Lan İsa kim lan?
<laughs>
İsa niye dedim ben? Evet. Şu anda onu anlıyoruz.
Giriyorum.
Ya hayır hayır sakın. Tamam gir.
Ee, aha, aha su mu?
Eee diyor lan. Evet.
Su da mı kare?
Evet.
Nasıl kare lan bu?
Normal deniz gibi değil yani masmavi.
Ya böyle bir şey olur.
Oyun kastı.
Burada köpek balığı yoktu değil mi?
Yok.
Bak.
Pirana var. Onda
Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Ne diyorsun lan sen?
hiçbir şey.
İsa, bak İsa nereden geliyor lan?
<laughs>
Lan sana İsa diyorum ya. Bir dakika.
Sen ev yaparsın.
Ee, ayarlar nerede?
Ne yapacaksın lan ayarları? Ne yapacaksın? <laughs> Merak ediyorum.
Mağaraya girmek istiyorum. Mağaralar var mı hiç?
Ya hayır ya.
Aha koyun, koyun, koyun. Koyun dokun lan. Aha at. Ana at. Oğlum bu oyunda at var mı? Atlar da mı kare?
Var. Evet.
O nasıl kare lan?
Ayakları kare.
Lan.
<laughs>
Lan ne oldu lan? Lan oğlum lan. Neyse. At göremedim. Bunu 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 bunu.
Oğlum bir ev yap lan ev. Ev yap bak.
Oğlum nasıl yapayım lan? Dört tane crafting table'ımız var. Mal gibi dört tane yaptım.
Tahtalarına ne oldu lan?
Bilmiyorum, bir şey oldu ama.
<laughs> İskeleton.
Burada bir şey var. Ah! O ne lan? O ne lan? Kaç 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 kaç. Geliyor mudur?
Gelir.
Oğlum niye korkma? Korkma korkma lan. Sen niye korkuyorsun?
<laughs>
Canıma. Onu satayım lan.
Koyun koyun.
Aa koyun. Gel buraya gel. Gel buraya. Gelsin benden kaçtı. Gel gel sen buraya. Ha, ne oldu lan öyle?
Öldü.
Bu ne lan? Yeşil şey.
O, o şey e, çim.
Altta. Lan onu demiyorum. Şurada kare kare şeyler.
O seviyen.
Seviye mi o?
Ha, et çıktı bak.
Hem level. Bu
Ne yiyor lan? Şey yiyor.
çerez mi oğlum o? Tavuk değil mi?
Ye ye. Arkadaşlar bu arada saat kaçta çıkıyoruz lan bu videoda?
Evet.
Bakayım. Yani arkadaşlar ee, saat bakalım yediyi şaka yaptım. Yedi değil. Bir daha bakalım.
yedi on yedi geçiyor.
Evet.
Telefonum kapattı.
<laughs> İnsan yedi geçiyor.
Telefonda eşsiz dörtlü var.
Gösteremiyoruz.
<clears throat>
Kesin buraya şeyler yazmışlar. Neyden yazdın lan bunu?
Oğlum bu kadar yeter, ben anladım bence oyunu.
Tamam E yap o zaman. <laughs>
E ne lan?
Yap işte bak.
Ayarlar nerede? Bir dakika, ayarlar nerede?
Söylemeyeceğim.
Oğlum ayarlar nerede lan bu oyunda?
Söyleme, söylemeyeceğim.
Tuna vallahi küserim.
Tamam tamam. Söyleme. Ne yapacağım lan?
Ana demedim. Şimdi.
<laughs>
Bizim yüzümüz nasıl gözüküyor?
Ne yapacağım?
Merak ettim.
Ama böyle.
Evet, intro yapıyoruz. Manyetik oyuncu, manyetik oyuncu, dum dum, manyetik oyuncu, manyetik oyuncu, dum dum, manyetik oyuncu, manyetik oyuncu, dum dum.
Ama
Burası manyetik oyuncunun evidir.
Tamam tamam tamam. <laughs> Rezil edeceğim.
Evet. Bir şuraya. Bitir böyle.
Bekle.
Şarkı mı bitir?
La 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 la. Evet arkadaşlar, e, bu videonun da sonuna geldik. Aşağıdan like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Bekle. Benim kanalıma da, bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eşsiz Dörtlü kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Benim kanalıma da abone olmuyorsunuz. Hayır, olmuyorsunuz.
Bir dakika.
Hoşçakalın.
Bizim kanalımıza da hashtag eşsiz sen de deyip istediğiniz bir şey yaptırmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.
Bye.